Başkanım hoş geldiniz.
Biraz geniş çalışalım lütfen.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Nasılsınız efendim?
CHP Parti il ve ilçe başkanlıkları esnaf ziyaretinde bulunmak üzere.
Kemer bol kemer sardan
Eyvallah. Memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Sağ olun.
Buyurun. Başkanım bizim EYT işine de 300.
EYT'yi söylediler. Söylediler. Bakalım.
Ortak hareket ediyor zaten.
Öyle mi? Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ali abi geç, geç gel. Yok bir fotoğraf çekelim.
Vallahi çekelim.
Arkadaşlar bakın.
Büyük muhalefetsiniz, bir şeyler yapmalısınız.
Yapacağız, yapacağız.
İnşallah, inşallah.
İyi.
Kolay gelsin.
Sayın Genel Başkanım solda.
Allah'ın izniyle.
Hoş geldiniz başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel.
Vahap Bey siz de hoş geldiniz Vahap Bey.
Nasılsınız? İyiyim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Tamam, çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Sen neredeysen orada özgürlük. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük.
Aynı zamanda bilim, sanat, onların keşfetmesini sağlayan materyalleri öğretmenler ediyoruz ve sürekli de değiştiriyoruz.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Misafirimiz geldi. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Onlar şimdi biraz heyecanlandılar kalabalığı görünce tabii ki.
Evet, evet, güzel.
Burada tam gün eğitim veriyoruz, ikinci dil veriyoruz ve tüm bunların hepsini sosyal devletçilikle yapıyoruz, sosyal belediyecilikle yapıyoruz.
Güzel. Evet, evet, güzel.
Ücretsiz bir şekilde faydalanıyorlar.
Özel yetenekleri olan çocuklar da böyle var mı?
Aynen. Onların keşiflerini de yine biz kendi bünyemizde bulunan öğretmenlerimiz var. Onlara yönlendiriyoruz. Müzik öğretmenlerimiz, beden eğitimi öğretmenlerimiz, spor dairemizin etkinlikleri var.
Hmm.
Onlara yönlendiriyoruz.
Evet.
Aynı zamanda velilerimize burada hukuki hizmet, psikolojik danışmanlık gibi destekleri de veriyoruz belediyemizin aracılığıyla.
Güzel, güzel.
Diğer dairelerle de işbirliği yapıyoruz.
Tabii, tabii, güzel.
Spor dairesi. Burası kadın çocuk dairemize bağlı.
Evet, evet.
Evet.
Bu daireyi de yeni kurduk efendim.
Peki.
Yani Türkiye'de büyük şehirlerde bir kadın ve çocuk dairesi.
Ha, güzel. Evet, evet.
Evet.
Kolay gelsin. Teşekkürler efendim.
Yine öğretmenlerimiz geldi.
Evet.
Sen ver ben çekeyim.
Canım başkanım benim. Sağ olasın başkanım.
Başkanım özellikle Mersin'e hoş geldiniz. İnşallah bu bizim bu Türkiye olarak hayırlı bir vesile olarak vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bu Türkiye'nin gidişi hiç iyi değil. İnşallah bunun iyi olmasını isteriz. Başımızda eksik olmayın. Sağ olun, başkanımız varsa çok memnunuz. Halde bize çok yardımcı oluyor. Sizden ricam işte halka inşallah bizden iyi bir şekil iyi olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Ya kalkıyor, sabah kalkıyor mazot bağlı, sabah kalkıyor erzak bağlı. Yani buna bir çözüm bulunması lazım.
Valla bir kentte yaşayan çocuklar mutluysa herkes mutludur. Bütün mesele şey, annelerin, babaların tek şeyi var, çocukları. Başkan en büyük projeleri Türkiye'de CHP'li belediye başkanları yapıyor.
Önce bunu takdim edelim size.
Sağ ol başkan.
Şeref verdiniz.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım buradayız.
Teşekkürler efendim.
Sayın Başkanım. Sayın Genel Başkanım.
Teşekkürler efendim.
Bunu eşiniz, sevgili eşiniz gayet iyi bilecektir. İğne oynasın.
Onlar bilirler. Ben bu işlerden anlamam ama. Evet sağ olun. Çok teşekkürler.
Seviyoruz başkanım, güveniyoruz, inanıyoruz.
Tamam.
İyiyim hamdolsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başkanım sizin yüzünüzde canlı görmek bir mukafet.
Eyvallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hamdolsun. Sen nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. İlk defa bir yakından görüyorum.
İyi. Hadi bakalım. Eyvallah. Hadi hayırlı işler.
Hadi sağ olun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Ne kadar güzel gözüküyor burada.
Sağ olun.
Çok güzel. İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi gidiyor.
Sağ olun. Bereketli günler diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsın, iyi misin? Yavaş. Neler satıyorsunuz? Efendim? Güzel. Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Merhabalar.
Bir de resim çekilirsek.
En çok talep hangisine geliyor? Efendim? Parfümlere daha fazla talep. Parfümü nereden alıyorsunuz? Fabrikadan getiriyoruz. Fabrikadan, yani buradan mı, İstanbul'dan? İstanbul'dan getiriyorsunuz. Evet. Kaç kişi çalışıyorsunuz burada? Burada iki kişi çalışıyor. İki kişi çalışıyor. Evet, peki. Hadi hayırlı işler. Hoşça kal. Tamam, buradan hoşça kalın. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Nasıl işleriniz?
Çok şükür.
Pandemiden sonra, yani pandemi sonrası diyor ama dükkanlar açıldıktan sonra biraz rahatladınız.
Biraz daha.
Umarım. Evet, evet. Kaç gün kapalı kaldınız tahminen?
Pandemiden hep kapalıydı.
Evet. Size mi ait kiralık mı burası?
Yok, bize ait değil, kiralık.
Kiralık.
Biz elemanız.
Kaç lira kira ödüyorsunuz tahminen?
Hiç bilmiyoruz biz o konuları.
Onu patron mu biliyor?
Aynen, şu an kendisi yok.
Güzel, patrona çok selam söyleyin. Oldu. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet.
İyi günler.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun. Eyvallah, eyvallah.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz bu süreçte.
Allah iyilik sağlık versin. Dükkanı siz mi çalıştırıyorsunuz?
Evet.
Diğer arkadaşlarla beraber. Kaç çalışanınız var?
Hep beraber. 11 kişi çalışıyoruz.
11 çalışan.
Evet.
Daha çok döner yapıyorsunuz değil mi?
Döner ve tantuni.
Tantuni. Tantuni buranın meşhur.
Evet. Size birer tantuni ikram edelim.
Mersin deyince. Ya şimdi değil, şimdi sabah kahvaltısı yaptım.
Öyle o zaman başkanım alsın gelsin yesin.
Tamam, bir başka.
Bekleriz her zaman.
Sizin tantuniniz de meşhurdur herhalde. Evet başkanım.
Valla 40-50 senelik tantuniciyiz herhalde.
En çok gençler mi talep ediyorlar?
Yok, yaşlılar da, gençler daha fast foodlar.
Müşteri yaşlar daha fazla.
Ama gençler fast food eski yaşlılar genelde tantuni.
Evet, evet. Evet. Evet, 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 evet. Peki efendim.
Oldu başkanım.
Hadi hayırlı işler olsun.
Oldu, hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bakalım.
Hadi hayırlı işler abi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Allah'a
Mersin'den memnunum. Benim memnuniyetimin ötesinde Mersinlerin, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden memnun olmaları. Az önce kendisiyle de konuştuk zaten Büyükşehir Belediye Başkanımız. Neredeyse günün 24 saatini Mersin'e vermiş durumda. Biz çok mutluyuz. Dolayısıyla Mersin'e iyi hizmet edilmesi, Mersinlere hizmet edilmesi son derece değerli. Sabah hale gittik. Halde çalışan kadınların küçük çocuklarının da eğitildiği bir kreş var. Bence çok değerli bir hizmet bu. Anneler güven içinde getirip çocuklarını kreşe bırakabiliyorlar. Oradaki öğretmenler çocuklara güzel şeyler öğretiyorlar. Sevgiyi, saygıyı, yabancı dili, her şeyi öğretiyorlar. Dolayısıyla Mersinlere yapılan her hizmetin karşılığını Mersinli veriyor. Memnunuz, mutluyuz. İnşallah Türkiye'nin her tarafı da böyle güzel olur. En büyük arzumuz o. Türkiye'nin huzur içinde yaşaması, hep beraber huzur içinde yaşamamız. Gerginliklerden sürekli kaçınmaya, özenle kaçınmaya çalışıyoruz. Gençlerimiz büyük ölçüde işsiz. Burada da işsizlik var. Belediye başkanlarımızın önünde 100 binlere ulaşan işsizlere ait dilekçeler var. Bunu karşılamak mümkün değil tabii. Hükümetin bu konuda çaba harcaması lazım. Yeni iş alanları yaratması lazım. Biz elimizden geleni yapıyoruz. İktidar bunu yapmıyor ama iktidar olduğumuzda Allah'ın izniyle her şeyi çözeceğiz. Bütün sorunları çözeceğiz. Bu vesileyle bütün Mersinlere selamlar.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Gayet güzel. Ne kadar şık bir dükkanınız var. Bunlar hep kadınlara mı hitap ediyor?
Hayır, erkekler de kadınlar da tabii ki.
Erkekler için de var. Erkekler daha çok hangisini tercih ediyorlar?
Hemen göstereyim size.
Ya yapmayın şimdi. <laughs>
Hemen.
Bunlar erkeklerin tercih ettiği değil mi?
Evet, şöyle bir bakalım kokusuna da.
Bilebilir mi? Efendim hayırlı işler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Destekliyoruz sonuna kadar.
Sağ olun.
Her zaman arkanızdayız.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi miyiz gayet?
İnşallah Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Ya durun bakalım hele.
Emekçilerin sahibisiniz biliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Vahap Bey'i de çok seviyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
İşlerimiz iyi olursa daha çok sevineceğiz.
İnşallah daha da iyi olacak.
İyi şeyler bekliyoruz inşallah.
Asla umutsuz, asla umutsuz olmayacağız.
Biz sizinle birlikte asla umutsuz olmayacağız.
Tamam, aynen.
Gençlerimize aynen bu hizmet.
Güzel, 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 güzel. Peki efendim. Hoşça kalın.
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Hadi hoşça kalın, sağ olun. Hadi görüşmek üzere.